Saatler olsun genç adam. Ne haber? Nasıl gidiyor?
Sen nasıl girdin lan buraya?
Sen kimsin lan bana video yolluyorsun?
Ne oldu? Hoşuna gitmedi mi? Gizem senin için mi dans ediyordu daha önce?
Seni bir daha Gizem'in etrafında görmeyeceğim. Duydun mu beni?
Buna sen karar veremezsin Eren'ciğim. Ben karar veririm.
Öyle mi? Eğer beni dinlemezsen, eğer kendi bildiğini yaparsan bir gece burada yatarken bir bakmışsın tam tependeyim. Hiç ses çıkartmadan, hiç hissettirmeden. Gelirim, en büyük kabusun olurum senin. Ha, dört tane daha lastik alırım. Getiririm buraya üst üste koyarım. Seni de onların üstüne oturturum, yakarım o lastikleri burada, anladın mı?
Sen de onu yapacak yürek var mı lan? Ha?
Ha, dene de gör. Hadi bakayım. Sen şimdi uyu. Uyumadan nasıl büyüyeceksin?
Oğlum ne oldu, ne yaptın?
Ne yapacağım? Verdim ağzının payını. Sizde ne durumlar? Bir şey olmadı değil mi?
Her şey planladığımız gibi oldu kardeşim.
Abicim çok pardon ya. Bu buralarda benzinci var mı acaba?
Var. Caddede ama biraz uzak. İkinci ışıkların orada olması lazım.
Yapma ya. Ya abicim ben göstergeye bakmayı unutmuşum da. Benzinim bitti. Vallahi kaldım yolun ortasında. Hayır yani yanımda bidon falan da yok. Arabam bir milim ilerlemiyor. Hani ne yapacağım bilmiyorum.
Ben de bilmiyorum.
Ne bilmiyorsun? Abicim bir yardım etseniz de. Ee, gitsek ya benzinciye. Şimdi kalmayayım bütün gece yolun ortasında.
Ben beş on dakika gidip geliyorum.
Abicim çok teşekkür ediyorum. Çok sağ ol. Abi Allah razı olsun ya. Vallahi çok yardımcı oldun.
Hayırlı akşamlar abi. Hakan Özturan değil mi?
Evet ama sipariş verilmedi buradan.
Biliyorum abi, sipariş verilmedi. Bizim yirminci yıl dönümümüzde promosyon olarak pizza dağıtıyoruz. Yani on numara pizzamız vardır. Hayır demezsiniz eminim. İsterseniz bir sorun.
Gel bakalım.
Eyvallah. Para mı gidiyoruz? Evet.
Hadi gidip bir şeyler içelim.
Vallahi ya bu kadar heyecanın üstüne iyi gider.
Siz gidin ya. Benim bir işim var.
Lan oyun bozanlık yapma, atla.
Oğlum gelmeyeceğim demedim. İşim var dedim. Gelirim sonra hadi.
Ne işin var söyle bakayım.
Özel. Hadi abi hadi.
Gel kardeşim biz seninle eğlenelim.
Ha alo. Ablacığım nasılsın Arda ben? İyi sağ ol teşekkür ederim ben de iyiyim. Ne yaptın benim gülleri halledebildin mi? Hadi ya. Hiç mi olmuyormuş lavanta rengi? Tamam. İyi o zaman ben beyazları alacağım halledeceğim kendim tamam. Tamam ablacığım on dakikaya sendeyim hadi görüşürüz.
Seda.
Hoş geldin anneciğim.
Canım. Ne hazırlığı bu?
Birlikte yemek yiyeceğiz. Ben de o yüzden her şey güzel olsun istedim.
Gizem geldi mi?
Yo. Niye ki?
E, üç kişilik hazırlamışsın. Seda, hemen arıyorsun babanı söylüyorsun gelmesin.
Anneciğim bak lütfen. Bir araya gelip konuşursanız...
Seda sen ne yapıyorsun? Sen nasıl bir hayal dünyasında yaşıyorsun?
Anne ne olur bir babamı dinlesen. Ya bu kadar kolay mı ya her şeyi silip atmak? Bir evliliği bitirmek bu kadar kolay mı anne?
Kızım sen kaç kere evlendin? Kaç kere başına böyle bir şey geldi? Konuşuyorsun öyle rahat rahat. Ya sen neler yaşadığımızın farkında mısın? Sana normal mi geliyor bu durum Allah aşkına ya?
Tabii ki değil. Ben normal demedim ki anne. Benim kötü niyetim yoktu anne.
Hemen babanı ara ve bütün bu olanlardan annemin haberi yoktu de hemen. Dur. Sen odana çık hemen. Odana çık.
Ya.
Alo Hakan Bey. Merhabalar, ben Leyla Yılmazkaya. Nasılsınız? Teşekkürler, ben de çok iyiyim. Ben sizi çalışanlarınızdan biriyle ilgili rahatsız ettim. Tabii sizin ismen tanımanıza imkan yok. Herhalde personel müdürünüz ilgilenir bu konuyla. Ee, bir olay yaşandı. Ben çok rahatsız oldum. Valelerden biri. İsmi Arda. Geçen gece bana son derece saygısızca davrandı.
Ben haberin olmadığını bilmiyordum Ayşe.
Gerçekten seni yemeğe davet ettiğimi mi düşündün? Yani bir yemek yersek aramızdaki buzların eriyeceğine mi inandın sen?
Belki konuşuruz dedim.
Tabii. Sonra da geçer film seyrederiz değil mi Salih? Sen gider mısır patlatırsın. Sonra ben senin kucağına yatarım. Sonra bir anda senin telefonun çalar mesela. Değil mi? Ben sana kim arıyor Salih'cim derim. Sen de dersin ki önemli değil hayatım, banka.
Ayşe lütfen. Anlatmama izin ver. Lütfen konuşmama izin ver.
Tamam konuş. Konuş anlat. Anlat bakalım, dinliyorum ben seni. Hadi anlat. Anlatsana.
Nereye gidiyorsun sen? Ha?
Niye uyumadın sen anne?
Bir de soru mu soruyorsun bana? İşte bunun için uyumadım. Gir içeri. Yürü dedim.
Ne istiyorsun benden anne? Hı? Yeter artık, ne istiyorsun benden?
Şu haline bak. Geç de şu aynada kendine bak. Ha? Hiç yakışıyor mu sana? Dönmüşsün.
Belki öyle olmak istiyorumdur anne. Ha belki kendime bunu yakıştırıyorum ben. Belki yeni hayatımda ben böyle biriyim anne.
Yeni hayatın bu mu? Burası mı? Hı? Düştüğün duruma bak. Geldiğin yere bak.
Ya bu hale gelmeyi ben mi istedim anne ya? Ben mi istedim?
Bilmem. Bir kocayı bile elinde tutamadın. Emir'in hiç yanından ayrılmayacaktın. Hep yanında olacaktın ama onu bile beceremedin.
Ben mi öldürdüm Emir'i anne?
Allah muhafaza.
Ya o zaman yeter artık, beni suçlamayı bırak. Yeter artık anne be.
Gelme üstüme yeter ha. Geleceğim Candan. Üstüne geleceğim. Sen toparlanıp bir işe yarayana, eski Candan olana kadar geleceğim üstüne.
Ya ben buyum. Ben buyum artık, bu kadarım. Yeni bir hayat yok benim için, anladın mı? Sarhoş Candan var. Bu sürekli içen ayyaş Candan var. Anladın mı? O ortalığa çıkan, o ışık saçan, o hayat dolu Candan yok artık. Öldü o, öldü. Gömdük onu. Çok istiyorsan arkasından bir Fatiha oku. O istersen bunu yapabilirsin anne.
Kızım. Candan. Kızım. Yavrum gel. Gel canım kızım benim. Annem burada kızım. Korkma bak. Ben her şeyi yoluna sokacağım. Sen hiç korkma. Anneciğim burada. Gel.
Ben böyle olmasını hiç istemedim. Nasıl oldu? Böyle bir noktaya geldi. İnan bilmiyorum ben.
Ben anlatayım sana istiyorsan. Yani bir çocuk nasıl yapılır bütün detaylarıyla anlatabilirim Salih.
Haklısın, tamam mı? Ne söylesen haklısın. Haklısın. Ama konunun bu noktaya nasıl geldiğini gerçekten, gerçekten bilmiyorum.
Ya sen ne düşündün acaba? Gideceksin birinden çocuk yapacaksın. Ondan sonra da bunu karından, kızından, ailenden böyle sonsuza kadar saklayacağım mı diye düşündün. Ne düşündün?
Yani benden bir şey istemedi. Üstüme gelmedi. Ben de bir şey istemeyince...
Kim?
Annesi.
Söyle söyle. Alkın'ın annesi de. İsmini koyarken utanmadın, şimdi söylemeye mi utanıyorsun? Söyle. Alkın de. Söylesene.
Ayşe, ben hatalıyım. Sonuna kadar hatalıyım. Bunu kabul ediyorum. Ama nasıl oldu da bu noktaya geldik? Ya ben bunu düşünemedim, tamam mı? Böyle olacağını düşünemedim.
Bunların hiçbir önemi yok biliyor musun Salih? Yani düşünme sen bunları. Nasıl bu noktaya geldik? Ne yaşandı? Nasıl oldu? Hiç düşünme yani. Bundan sonrasını bilirsin sen. Nasıl boşandım? Bundan sonra ne yapacağım? Bunları bilirsin sen. Yeter yani, düşünme geçmişi.
Bana bir şans daha vermeyecek misin?
Salih, eğer bu bir hata olsaydı belki telafisi olabilirdi. Ama böyle bir yalanı, böyle bir aldatmanı... Sen yıllardır beni salak yerine koyuyorsun ya. Sen beni aptal yerine koyuyorsun. Senin yıllardır başka bir hayatın var, ikinci bir ailen var senin. Neyin telafisi? Ben bunları hazmedebilecek bir kadın değilim Salih. Hiç mi tanımadın beni? Şimdi git. Lütfen git ve beni yalnız bırak. Tamam. Bu da komik oldu gerçi. Sanki bugüne kadar hep yanımdaymışsın gibi.
Ayşe.
Ee işte vesileyle düzeltirsiniz aranızı.
Hı hı, tabii kesin.
Ya hadi. Ha? Biraz eğlen. Eğleniyoruz şu an. Hı. Hadi.
Eren'le Yunus ne yapıyor acaba?
Anlayacağın sonunda bulduk adresi.
Vay be. Oraya kadar geldi mi annen seninle?
Geldi vallahi. Tuttu elimden. Dedi öyle seni tek başıma göndermeye gönlüm el vermez. Ben de seninle geleceğim. Gittik birlikte. Sonunda yaşadığı yeri de öğrendim. Ama artık bundan sonrası bende. Yani zaten yeterince üzüldü annem. Artık daha fazlasına gerek yok.
Peki ne zaman dönecek memleketi?
Döndü bile. Ben havaalanına götürdüm öyle geldim.
Hadi ya. Annen ne kadar çok seviyor seni ha. Hep yanında, hiç bırakmıyor seni. Kadın ta nereden nereye gelmiş senin için.
Ne oldu sen bir dertli girdin olaya.
Ben de annemle kavga ettim de yine. Baban düzeliyor falan filan dedi. Benim de bir kafamı karıştırdı. Tabii ben anladım. Babam yine aynı adam. Bencil, sahtekarın teki.
Ona canı sıkıldı tabii.
Ya ona sıkıldı, Gizem'e ayrı sıkıldı.
Gizem'le ne oldu ya?
Ya yapmaması gereken bir şey yaptı diyelim. Açmayalım hiç o mevzuyu.
Oğlum sen nasıl yapıyorsun bunu ya?
Neyi?
Oğlum bir bakışta bitirdin olayı.
Yok ki oğlum öyle.
Ama var ya ben hayatta yapamam böyle ha.
Niye yapamıyor musun?
Oğlum ben kesin hani böyle elimi yüzüme bulaştırırım. Beceremem yani.
Becerirsin. Bak. Kıza iltifat edeceksin. Kendinden bahsetmeyeceksin. Bahsetsen bile çok az bahsedeceksin ki seni merak etsin. İçki ısmarlayacaksın. Kendinden emin konuşacaksın. Geç. Ve en önemlisi sana bir şeyler anlatmasına izin vereceksin. Ya da
Ya da
bunların hiçbirini yapmadan tavlayacaksın yani.
o nasıl olacak?
Zamanla öğrenirsin kardeşim. <laughs> Hadi yapıştır.
Emin konuşacağım.
Ya. Alo.
Ha, alo Merve. Bir aşağı gelir misin ya kapıya?
E, sen gel, biz içerideyiz.
Ya ben gelemiyorum. Damsız almıyorlarmış da.
Tamam, geliyorum. Ben bir Arda'yı alıp geleyim. Arda! <laughs> Ben inanmıyorum sana ya. Ben sana inanamıyorum ya sen. Ya inanmıyorum sana. Sen bunları nereden buldun ya? Ben bunları aylarca aradım. Bunlar yok ki. Olmaz ki bunlar hiç.
Sen istersin de olmaz mı?
Ya bunlar benim için o kadar, o kadar. Peki sen e, bunların anlamlarını biliyor musun?
Biliyorum.
Hı, neymiş?
Lavanta rengi gül. İlk görüşte aşk demek.
<laughs> Evet, doğru.
İlk görüşte aşk.
Ben bu gülleri hayatımın sonuna kadar saklayacağım.
Ay.
Ne oldu?
Dur. Ya. Dur. Ay. Of. Ya hayatımın sonuna kadar saklayacağım dedim, bu kadar <laughs> sürdü. Ee? Boya var bunlarda Arda.
Var, evet var.
Sen bunların hepsini boyadın mı? Teker teker. Elinle tek tek sen bunları boyadın mı?
Tek tek.
Benim için.
Senin için. Sırf sen mutlu ol diye.
Bu benim hayatımda aldığım en anlamlı, en özel, en değerli, en muhteşem hediye. Teşekkür ederim.
Sana mı gidiyoruz, bana mı? Olay net. Başka hiçbir şey karıştırmayacaksın. Soruyu sorup bekleyeceksin kardeşim.
Ya yapamam ben ya. Soramam abicim ben öyle bir şey.
Niye?
Yani sorarım da. Hani zaten cevap belli. Ondan dolayı sormaya gerek yok.
Allah aşkına neymiş cevap?
Cevap olumsuz yani. Ya da hakaret olabilir. Sapık, manyak, pislik. Oğlum ne bileyim yani güvenliğe şikayet edebilirler. Tokat diyebilirim oğlum.
Yunus, kardeşim sen en son ne zaman aynada kendine baktın?
Bu sabah tıraş olurken.
Peki iyice baktın mı böyle? Dikkatli baktın mı kendine?
İyice baktım.
Oğlum gayet yakışıklı adamsın. Neden kızlar sana hayır desin? Manyak mısın sen?
Ne bileyim ya.
Senin içinde tişört var mı?
Var.
Tamam soyun.
Oğlum ne diyorsun lan sen? Bütün kızlar bitti, sıra bana mı geldi ha? Hayırdır? <laughs> Ne soyun?
Ya şu kardeşini bir kere dinle ya. Çıkar şu üstünü hadi.
İyi tut şunu.
Allah Allah. Hoppa. İşte kardeşim benim. Makina makina.
Al. Çıkardık buyur.
Bak kimle konuşursan konuş. Kolunu her zaman bara dayayacaksın. Ya da bir yerden destek al, bir şey yap. O kadar çalışıyorsun, vücut yapmışsın. Madem bu kadar vücut yaptın, göstereceğiz abi bu kasları. Sık bakayım kolunu. Sık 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 sık. İşte bu kardeşim benim. Boğa gibi bu.
Alabilir miyim?
Aa, izle. Bak bu da başka bir taktik. İyi izle. Selam.
Selam.
Yalnız mısın?
Evet, sen?
Yalnızım. Ama sıkıldım, çıkacağım biraz.
Nereye?
Bilmem, başka mekana geçeceğim. Sen de gelmek ister misin?
Olur, isterim.
Gördün mü? Olay bu kardeşim. Dediklerime bunu da eklersen tamamdır, bitti. Yılan. <laughs>
Ee, nereye gidiyoruz?
Bir yere gitmiyoruz ya. Ben arkadaşıma kızı nasıl tavlanır onu öğretiyordum da. Ama istersen başka zamanda görüşebiliriz. Sıkıntı yok.
Salak.
Bana trip atıyorsun değil mi? Dans ettim diye bana trip attın o kadar. Sen ne yapıyorsun ya? Kim bu kız? Senin amacın ne?
Gizem bir kendine gel.
Kendimdeyim ben. Değmez misin? Hiç değmez misin? Yazık ya. Ben senin için neler yapıyorum biliyor musun sen?
Ne yaptın çok merak ettim.
Anlatmama değmez.
Ya Gizem. Bir dakika geliyorum. Gizem!
Yağmur mu yağıyor dışarıda?
Yok ya, manyakların ortasına düştüm. Su savaşı yapıyorlar kapının önünde. Şu halime baksana, mahvoldu üstüm başım. Korkunç görünüyorum herhalde.
Hayır. Çok güzel görünüyorsun. Ben başka bir yere geçeceğim.
Efendim?
Ya ben başka bir şey içeceğim. Ee, sen de bir şey ister misin? Sana bir şey ısmarlayayım mı?
Olur. Sen ne içiyordun?
Bakmak ister misin tadına?
Olur. Ay çok tatlı benim için.
Başka bir şey ısmarlayayım.
İçerim.
Tamam. Alabilir miyiz?
Gece gece şu başıma gelene bak ya.
Şanssızlık olmuş.
Ya nerede kaldınız? Üç saattir bekliyoruz.
Aa.
Evet, öyle bir şeyler oldu.
Ne haber Seda?
İyilik.
Senden?
İyi ne olsun ya işte.
Vay. Yunus da buradaymış.
Buradaymış vallahi. E gidip bir merhaba diyelim mi?
Hadi.
Gizem!
Gelme peşimden. Git başkalarına yaz.
Sen niye hesap soruyorsun ki bana?
Sen niye bana hesap soruyorsun?
Sormuyorum.
Öyle mi? Kimdi o videoyu görünce bağırıp çağıran?
Aynı şey değil, sen beni salak yerine koydun.
Senin için yaptım, tamam mı? Söylemeyecektim sana ama söylettiriyorsun. Seni korumak için. Başına bir şey gelmesin diye.
Yalan söylüyorsun Gizem.
Adam benim önümde adamını aradı. Seni dövdürtmek için emir verdi. Ben ne yapacaktım? Ne yapacaktım ben? Oturacak mıydım öyle?
Ya sen niye boyundan büyük işlere kalkışıyorsun ki? Amacın ne senin?
Seni korumak için yaptım gerizekalı. Senin başına bir şey gelmesin diye ben o öküz herifin önünde dans ettim. Biliyor musun sen?
Yalan söylüyorsun.
Öyle mi? Madem biz takılıyoruz, madem aramızda ciddi bir şey yok. Niye bana trip atıyorsun, niye bana hesap soruyorsun? Söyle.
Sana ne?
Demek sana ne? Öyle mi? O zaman ben de bundan sonra istediğime takılıyorum. Tamam. İstediğime de gidip dans ediyorum.
Edemezsin.
Ederim.
Edemezsin.
Ederim.
Edemezsin.
Ederim.
Edemezsin.
Ederim.
Edemezsin.
Ederim.
Edemezsin.